Kaymakam bize yardım ediyor. Fakirlere on beş tane koyun, bir koç, on dört tane koyun yardım ediyor. Fakir forumunda. Biz de gelmişiz, koyunlarımızı alacağız. Allah razı olsun.
Yedi numara Naci Taşdemir Dilek Yazı. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Naci. Maddi durumu nispeten bozuk olan ve e, vakfımız tarafından destek e, destek yapılmaya ve yardımcı yardım edilmeye uygun görülen kişiler arasında seçilen yirmi üç haneye üç yüz yirmi iki yani on dört e, koyun artı bir koç şeklinde projemizin dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bu projemiz kapsamında e, vatandaşlarımız ilk iki yıl boyunca hiçbir ödeme gerçekleştirmeyecekler. Akabinde devam edecek olan altı yıl içerisinde faizsiz bir şekilde e, her yıl eşit taksitler halinde borçlarını ifa edecekler ve bu şekilde de e, maddi durumu bozuk olan vatandaşlarımızı e, yaptığımız bu projeyle e, durumlarını ekonomik olarak daha e, bağımsız, daha kendilerini idame ettirebilecek duruma getirerek e, hanelerine olan, e, hanelerine giren geliri ve imkanı artırmış olacağız. E, bunun mutluluğu, bunun sevinci içerisindeyiz. Tekrar bize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ahır boştur, birbirini öldürecek. Zaten öyle bir tane mırdır. Öyle.